Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar bu videomuzda bu saksımı göstereceğim ve bu saksımdaki bazı leş kaktüslerimizi alıp başka bir saksıya geçireceğiz. Neden ise arkadaşlar bu toprak, bakın şöyle göstereyim. Tamamen bahçeden aldığım bir toprak. Bunda yetiştirdiğim kaktüslerim de var arkadaşlar. Sadece bahçe toprağında yetiştirdiğim kaktüslerim de var. Mesela arkadaşlar bu kaktüsüm sadece bahçe toprağında ekili bir kaktüs. Yaklaşık bir 2 senedir aynı saksıda. Gelişimi de gayet güzel, çok güzel bir şekilde büyüdü. Ama şunu fark ettim ben arkadaşlar. Bakın yine bu kaktüsler de gerçekten güzel bir şekilde büyüdü. Mesela bunlar geldiğinde tek bir gövde halindeydi. İki gövde oldu bu. Bu da iki gövde halindeydi. Yine ikişer tane yavru çıkardı. Ama burada bakın leş kaktüslerimiz de var arasında. Bunları neden bu şekilde ekmiştim? Bunlar hediye gelmişti arkadaşlar bana. Burada köklenmelerini sağlamıştım. Ve sonbaharda gelmişti. Köklendiler, gayet gelişime de geçtiler artık arkadaşlar. Güzel bir şekilde gelişimdeler şu an. Yalnız leş kaktüslerimiz biraz ağır hareket ediyorlar. Biraz yavaş büyümeye başladılar burada arkadaşlar. Şu tarafta bir tane daha leş kaktüs saksım var. Burada arkadaşlar 3-4 gövde falan vardı. Şu şekilde ana gövdenin birisi bu. Baharın gelmesiyle yanda bakın oldukça fazla yavrular çıkardı. Ve video başlamadan önce de fark ettim. Şurada küçücük, bakın arkadaşlar, küçücük bir çiçek tomurcuğu da geliyor. İnşallah bu sene açacak bu kaktüsümüzde. Bunun toprağı bahçe toprağı değil. Hafif torf karışımlı, biraz bahçe toprağı, biraz da kum karışımlı bir toprak var arkadaşlar bunda. Leş kaktüsleri birazcık yumuşak bir toprakları sevdiğini gözlemledim arkadaşlar. O yüzden o şekilde bir toprak hazırladım ben de arkadaşlar. Hem yumuşak hem geçirgen bir toprak hazırladım. Buradaki leş kaktüslerimizi söküp yeni saksılarına alacağız. Bakın bunu sökeceğim arkadaşlar buradan. Yine bunu da söküyorum. Bu duracak çünkü arkadaşlar şurada arada bir çiçek tomurcuğu çıkarmış. Çiçeğini açtıktan sonra arkadaşlar onu da alırız. Şuradaki leş kaktüsümüzü de alacağız. Bu farklı bir tür. Çok güzel bir tür arkadaşlar, şu küçük olan. O da yanından küçük bir yavru çıkarmaya başlamış. Onun zarar görmesini istemediğim için şu anlık o da duracak arkadaşlar. Sadece ben gösterdiklerimi buradan çıkaracağım ve yeni saksılarına ekeceğim.
Şimdi bu saksılarımız zaten hazır. Bunları hazırlamıştım. Şöyle. Şimdi buradan kaktüslerimizi söküyoruz. Önce bundan başlayacağım. Şöyle bir çatalım var. Bununla yavaş bir şekilde buradan önce toprağını yumuşatarak kökleri fazla zarar görmesini engelleyerek arkadaşlar bunu buradan çıkartacağım. Toprak da artık hem sertleşmiş hem de kaktüsler çok güzel kök salmış. O yüzden biraz zorluyor. İnşallah bir yerine zarar vermeden çıkartabiliriz. Şu yandaki kaktüsler büyük olduğu için onlar biraz fazla kök salmış ve bunu sıkıştırmış. Gelişimini de yavaşlatmış zaten arkadaşlar, belli. Bunu buradan yavaşça söküyorum. Bu da gerçekten çok güzel kök salmış arkadaşlar. Biraz kökleri koptu. Ama yapacak bir şey yok. Yeni saksısında artık biraz daha köklenir. Şu şekilde bakın. Kökleri gayet sağlıklı bir şekilde çıktı. Geçen sene ilk ektiğimde çiçek açacak gibi oldu. Ama henüz daha kökleri olmadığı için bu çiçeğini kurutmuştu. Onu alıyorum. Şimdi arkadaşlar bu dursun burada. Aynı türden burada da var. Onu da çıkartacağım. İkisini aynı saksıya ekeceğim. Bu da yanından yavru çıkartmış. Bakın şu şekilde bir yavru çıkarttı. Tek şu gövde vardı. Yanından bu şekilde yavru çıkartmış. Bu burada duracak. Şimdi bunu saksımıza ekmeye başlayabiliriz. Saksımızın toprağını biraz çekerek bunu bu köşeye ekiyorum. Bu zaten burada çok güzel gelişecektir arkadaşlar. Toprağı yumuşak bir toprak, geçirgen bir toprak. Hafif de torflu bir toprak arkadaşlar. Biraz besinli toprakları, organik madde açısından zengin olan toprakları seviyorlar leş kaktüsleri.
Onu o köşeye ektik. Şimdi bunu bu köşeye ekiyorum. Zaten hızlı arkadaşlar bunlar burayı kaplayacak. Tam da gelişim dönemine girdik. Sonbaharda daha da çok gelişiyorlar arkadaşlar bunlar. Hem de sonbaharda da çiçekleri daha fazla oluyor. Tabi yaz aylarında da açabiliyor. İlkbahar aylarında da açabiliyor ama sonbahar en çok çiçekli olduğu zaman arkadaşlar bunlar için. Şimdi bunların ekimini tamamladık arkadaşlar. Bunlara hemen bir su vermiyorum. Yaklaşık bir hafta kadar burada susuz kalacaklar. Çünkü arkadaşlar biraz önce de görmüş olduğunuz gibi köklerken biraz kökleri koptu. Toprağın sıkı olmasından dolayı. Bu kopan köklerden herhangi bir bakteri kapıp çürümesini önleyebiliriz arkadaşlar sulamayarak. Şimdi bunlar yeni yerinde gelişimine devam edecektir. Şimdi bu kaktüsümüzü buradan alacağız. Bu da leş kaktüsü. Yine bu da güzel kökler yapmış arkadaşlar. Gayet güzel kök geliştirmiş. Bakın şu şekilde. Yine koptu bir tanesi. Biraz temizledikten sonra bunu da yerine ekiyorum şimdi. Elimle çukurlaştırdım. Köklerini içeriye alıyorum. Ve bunun da ekimini sağladık. Şöyle biraz toprak ekliyorum buna. Bunun da ekimini yine tamamladık arkadaşlar. Bunlar burada dediğim gibi çok güzel bir şekilde gelişimine devam edecekler. Bakın. Bunu da aynı zamanda ekmiştim bunlarla birlikte. Bunun gelişimi çok güzel oldu. İnşallah hepsi de artık bu şekilde dolup taşacaklar saksılarından. Bu da yine arkadaşlar sonbahara kadar saksıyı kaplamış olur. O zaman da videolarını gösteririm zaten. Çiçek açtıklarını videosunda gösteririm. Çünkü arkadaşlar bunların çiçeğini ben de daha ilk defa göreceğim. İnşallah açarlarsa. Sizlere de göstermeye çalışırım. Burada arkadaşlar şimdi bunları aldık. Bu açılan yerlerine ben daha sonra videodan sonra toprak ekleyeceğim.
Bu büyük kaktüsleri buradan hiç ellemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar buraya gayet adapte oldular ve çok güzel gelişmeye başladılar. Bakın şu şekilde bir tane bu çıktı ilkbahar geleli geleli arkadaşlar. Bu yaprak çıktı ve bu yaprak çıktı. Bunda da arkadaşlar şu iki küçük yaprak çıktı. Bu da yine şuradaki izinden belli. Burayı büyüttü arkadaşlar. Gayet güzel gelişmeye başladılar. Bunları buradan hiç ellemeyeceğim. Ama şu kaktüsümde, bu leş kaktüsümde çiçeğini açtıktan sonra bu da sonbahara kadar falan sürer arkadaşlar. Çünkü bakın burada şöyle elimle göstereyim. Şurada bir tane çiçek tomurcuğu var. Yanlarında küçük 3-4 tane daha çiçek tomurcuğu geliyor. Bunların açması da zaten uzun zaman sürecektir. Çiçekleri tamamen açtıktan, solduktan sonra onun da saksısını değiştireceğim. Bu video umarım hoşunuza gitmiştir. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video atamıyordum. Malum okullar başladı. Biraz okullara odaklandığım için videolar biraz seyrek gelmeye başladı. Ama bunları kesinlikle telafi edeceğim arkadaşlar. Elimden geldiğince fazla video çekmeye çalışıyorum. Sizler de umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.